Bak lütfen dedim ya.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalmada video çekiyoruz.
Balta sen de Ha ben neymiş kanka? Kanka sen.
Hadi arkadaşlar başlayalım.
Mustafa şimdi odun kaz abi.
Dur.
Ben de madene giriyorum.
Dur ben de kazacağım.
Koyun koyun koyun.
Dur dur dur.
İki tane koyun var.
Tamam.
Kanka yapma ya. Kanka bu chest'ten çık.
Abi sessiz olun ya.
Tamam tamam hadi. İki tane koyun var.
Hayır oğlum.
Tamam anladık.
Mağara buldum.
Anladık, alırım ben. Gücünüze de yetecek kadar.
Aa Mustafa bana chest'in yanındaki torç lazım. Chest'in yanındaki torçları kim gitmeye gerek yok.
Yani çok ben odun kazacağım.
Şaka tamam. Size gerek kalmadı. Elmas buldum.
Yalanla başlarım ama seni.
Kanka sen nerede burada? En iyi arkadaşım oldu. <laughs>
Ben de madene geliyorum.
Hayır.
Madene.
Ben yanlış söylüyorum.
Kanki ben de geliyorum.
Ona ona.
Işınlan.
Tamam he. O 3 koyun.
İki tane var. İki tane var.
Öldürmeyin.
Neden?
Ben makas ve yünlerini alacağım.
Ben öldürdüm 3 tane.
Bir tane ya. Öldürme fazla.
Ya da yapmayın.
2 oldu.
Abim sen niye konuşuyorsun ya? Bir sus bir.
Arkadaşlar hemen gel. Kanki
Uras bana odunla gelebilecek misin?
geldim bile, madendeyim lan senin. Bu ses ne oğlum? Arkadaşlar bu ses ne, yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben de aynı.
Lan kanki öleceğim. Vakit. Gel lan az ya. Dur odun.
Daha mı daha?
Çok diamond Enes o.
Elmas elmas.
İşte. Elmas, elmas.
Elmas.
Elmasları bana.
Dur lan bana da meşale lazım.
Elmas.
Tamam yeter. Taş kazma. Sonra. Dur hemen şurayı düzenleyeyim. Lan bu buraya.
Tam rast gidebilirsin ya.
Neden?
Bu madenden uzak dur abi.
Bana
Bırak abim onları.
Ben de
Benim ya.
bana ne lan?
Ver onları.
Bir tane lan sus.
Vereceksin abi.
Attım ben ha. Bana ne? Meşale. Hemen geldim.
Kanka burada.
Hemen kendi demirimi buldum.
Abim buradaki bütün demirleri alacağım.
Ama başlarım.
Kapatın. Onlar bize lazım olacak ya.
Ben de sizdenim oğlum, ne?
İşte. Oh shit, Uras help me. Uras help me.
Neredesin oğlum?
Creeper artı spider.
Neredesin? Oğlum nerede?
Creeper'a atlı kaldı.
Neredesin oğlum, hiç bilmiyorum.
Tam yere.
Öldüm.
Ölüyordum.
Ya üstü yazanı oku bir de.
Telefon tarafından patlatıldı, gördüm.
Burada şey var, spam yeri.
Gel eve bakayım.
Burası olur.
Oha, ışınlanma lan.
Demir mi topluyorsun?
Evet.
At.
Neden?
Lazım, kullanacağız hadi.
Ben de kullanacağım. En son veririm ben.
Come on. Ya ben sana vereceğim hadi.
Dur, şunları toplayayım vereyim. Hayır.
Ben sana.
11 tane var.
Ya at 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 at.
Al. Dur biraz.
O zırh çıktı.
Herkes yapacağız ha.
Yok tamam.
Bana ne lan?
Sefer. Ya.
İyi odun toplamışım az çok. Meşale yapabiliyorum. 18 tane meşale var. Gül var lan, ne alaka? Ben düz gidiyorum.
Elmas çıkar.
Korktum lan, bir kazıyor.
Öldün uras.
Lan iskelet de vuruyor. Oğlum.
Gel mi?
Arkamda. Lan kamuflaj işte. Lan gelme. Gelme, ölüyorum. Vallahi öldüm.
Nerede?
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Vuruyor da.
Lan ben iskelet yalnız bırak.
İşte orada. Ne? Arkadaşlar bir
Oh shit man.
Neredesin lan?
Başka yerlere
Gördüm seni.
Oh shit.
Boğazlıyorum ben burada.
Ne? Taş toplama.
Topluyorum ben.
Demir ok. Akşam oluyor. Gelmemiz gerek. Gündüz yapsın.
Evet abi.
Aynen gündüz. Zorda ha.
Burası 11'de olması. 11'de oldu.
11 olma. 11.
Demir
12 oldu tahmin.
Hayır Enes, şurası olmalı.
He tamam.
Uras.
Ne? Hayır, ben şuraları kazıyorum.
Yalan atma.
Vallahi kazıyorum. Bak.
Demir.
Elmas çünkü elmas.
Kömür kazıyorum.
Maşallah.
Meşale ver. Bende 12 tane. Birazcık daha yapıyorum. 36 tane.
Uras hile kullanıyor kanka.
Vallahi yok. Neden? Neden hile dedi?
23.
22.
Az önce 23.
Lan öleceğim lan ben.
Niye?
Yarım kalbim var. Yemek olan var mı lan? Ha vardı bende. Oy.
Abi bak her bok var.
<laughs>
Öldüm canım. Evet abi. Balta mı? Abi ortaya geldik ya.
10 oldu. 15 oldu yani. 14.
10, 11, 12'de kalacağım ben.
1,5 Evet.
Neden öldün lan?
13. Selamun aleyküm. 1,5 kalbim vardı, üstüm gitti. Geldim geldim.
12.
Abi arkandaydım ya.
Dümdüz git.
Burada köy var ha. Şimdi.
Aynen abi köylü sana geliyor. Geldim abi.
Elmas. Vallahi elmas.
Bende demir var. Tamam bekle biraz ben koydum.
Ya git lan. Elmas buldu. Oo, ikili.
Bende demir var. Dur ya evet.
İki. Lav. Lav var, lav var.
Dikkatli ol. O altında da var.
Altta var. Arkadaşlar elmas. İlk videodan elmas.
O odun at.
Odun yok.
Nasıl yok? Bende var eve kullanıyorum.
Lan bir tane var.
Lan yemin et. Mustafa hemen yemin et.
Bir tane.
Dur Uras.
Ben düz kazmaya devam. Belki çok. Lan oğlum ikide bir yanıma geliyor.
Pardon.
Hoş. Mustafa'yı TP lan.
Onu tepelendim de.
Mustafa yanımıza gel.
Hadi şarjımı çıkar.
Oğlum burada bir şey yapamayacağız.
Abi çok var. Böyle daha güzel.
Arkadaşlar bir dakika durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyorum.
Elmaslar çok iyi. Şimdi çıkar.
He, ben deniz şansı çıkarttıydım.
Vay canına.
Nasip de var. Nasip de var.
Aa, oğlum şu diamond'ı kazın artık.
Tamam sen burası biraz daha ara. Tamam sen burası biraz daha ara, ben kazacağım.
Arıyorum ben zaten. Düz düz kazıyorum.
Git biraz saldıralım.
Bu.
Mustafa deviyor ev halinde.
Bu. Vuracağım, vuracağım, vuracağım. Vuracağım, vuracağım, vuracağım.
Abi
Ya ama.
biraz daha alacağım.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Her dakikasını her şeyini.
Bitsin.
Oo, aynen aynen. Gübreye bakın.
Golemi öldür, golemi.
Alacağım kanka.
Golemi öldür.
Ne?
Kanki tahta var mı lan sende de?
Yok.
Lan crafting table nasıl yaptın?
Crafting table.
Ben burada kazıyorum lan diamondların yanında.
Ben tüm yiyeceklerimi
Adamı burada kazma.
Kazacağım o zaman. Belki burada bir tane daha diamond vardır.
olsa görürüm.
Hayır lan, lavlara giriyorum. Lavlardan ilerliyorum. Korkusuz bir şekilde. Bir dakika durduruyorum arkadaşlar, devam ediyoruz.
Domuz nasıl takip ediyor beni? Takip edip duruyor.
Ve bu benim umurumda değil.
Korkayım mı?
Mustafa yanaşma bana.
Hayır kanka. Korkmam gerekiyor mu senin?
Paylaşırım. Kanka 5 tane elmas var kanka sende.
Nasıl saldırıyorsun lan? Ne yapıyorsunuz lan?
Golemi çektim kanka.
Yok biz kesinlikle üçünü Yunus, ikisini ben değil.
Kanka koş. Kanka koş. Golemi çektim.
Yağmaladım kanka ben.
İfade çık. Dur buradan bir arama yapacağım.
Kanka golem koşuyor bana help me.
Burada yok bir şey, tamam. Üst madene çık.
Kanka onun yerine ama gideni çalıyor. Yatak çalıyor.
Ananı tek yedim.
Oha. Küfür etmeyin ya.
Sorry.
Sorry.
Aa lapis. Lapis. It is lapis.
Kardeşim yağmala.
Köylüler niye yaparım?
Şuraya kapa.
Bu ikisini alayım mı?
Beyler lapis buldum. Gelin alın lan.
Kanka iyi olur ya.
Bana ne la pisliği ya.
La biz ne?
Büyü basmana
Bağlantı kesildi herhalde.
Aa altın.
Altın.
Her yerden bir şey çıkıyor. Kazamayacağım mı?
Altında lav varken kadın.
Kanka ben yağmaladım geçtim.
Yok. Çıkmadı.
Golemi öldüreceğiz daha. Demir veriyor.
Kanka daha golem değil, golem değil.
Bana demir lazım.
Sonra
Demir gördüydüm buralarda.
Öldüğüm yeri biliyorum.
golem
Belki lavın altında vardır.
Ha, sonra öleyim.
İşte şey yapacağım. Lavı keseceğim.
Kanka niye?
iki tane yatak buldum.
Ha, demir.
Bir tane yatak indirdim, kanka golem çıktı.
Demir. Yani bura çok berek.
Odunun yok.
Evet. Odunum yok.
Sıkıntı orada.
Beyler biraz biri bana.
Kanka çok mantıklı.
Dur ben buraları birazcık
Golemi kendine çek. Yağma yağma kanka.
Kardeşim öldüreceğim onu.
Öldürdün mü? Aha.
Elmas çıkıyor böyle sadece.
İksir iksir iksir.
ölüyorum.
Standı.
Lapis.
Standı.
Klasik.
Aynen.
Şal abi şal.
Aldım.
Bu köyde bırakmadığımız delik.
Kaleyi yıkatın ya taşlarını.
Beyler beni de TP'lesenize lan.
Pancar bulmuşum ben.
Sen şunu yaz.
Enes sen ışınla.
Evet, kendisi Minecraft hayranı ama ışınlanmayı bilmiyor.
Evet.
Allah Pikachu
Mete burası
Dur lan kanki.
Pikachu.
değil ya.
Kanki beni operatör yapsana.
Allah bir kalp bir kalp. Ya Allah çatı çatı çat.
Hoş buldum.
Avatar yapsın Yunus avatar.
Yes gülüm.
Avatar yapsın. O yapsın. Yunus operatör yapsana.
Ya bir susun abim ya.
Abi ben yağmalayacağım, yağmaladım. Bir sürü yemek buldum.
Sen yaparsın.
Bir de 3 tane mi 4 tane mi sandık çaldım. Ya bir tane çalmış.
Mustafa biz operatör yapsana.
Ne?
Operatör.
Arkadaşlar yapmalarımız.
Ben yapamam. Çünkü Yunus da gerekiyor.
Ben yaparım da üşeniyorum. Abi çünkü işim var bak. Eğer abim bak sizin yüzünüzden ölürsem bilin ki eceliniz gelir.
Bir oraya. Bir buraya. <laughs> İşte orasınkini ayrı yapalım kanka. Yok seninki tek başına olan sarı yatak, tamam mı? Hı?
Dümdüz gidiyorum maden. Demir demir.
Yatağın üstünde zıplıyor lan adam.
Bu şekilde işte.
Çok korkutucu bir ses geliyor.
O şey araba.
Evet, benim şu an bütün üstümdeki tüm eşyaları. Kapıyı ben yapayım mı?
Öldüm. Köy neredeydi lan?
Mustafa TP.
Ben köyde değil mi?
Yemek.
Köyü buldum, dibindeymiş.
Yemek de bitti. Öldüm gittim ben. Kil çekiyorum ben. Kor var değil mi?
Golem.
Var var. Ben çok iyi.
Golem. Buraya gel golem.
Ya üf.
Sen niye hastane buldun?
Ne var?
Kullanıcıdan değilim de kill de çekemem.
Oraya. Abi gübreyi niye koydun?
Bir tava atlamış.
Benim eşyası ben içine koydum.
Bir şey gördüm sanki lan diamond.
Lava atla lava.
Lav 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 lav.
Trap.
Lav neredeydi lan? Lav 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 lav. Koşamıyorum la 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 la.
Bana oldu adamın. Adamın bunu kişisel algılama. Alt tarafı demire ihtiyacımız var.
Bende demir vardı. Bende demir vardı.
Gençler geliyorum.
Bende demir vardı.
Haksızlık oldu. Sen istedin kanka. İyi
<laughs> 2 saatte gelemiyorum.
Kanki bende demir vardı. Golemi boş öldürdüm.
Ben de 42 tane var.
Oha.
Diğeri olmamış.
Aha lav.
Oğlum ne yapıyor?
Aha nerede doğdum lan? Ev ne?
Tuvalete geldi.
Aha köyü gördüm lan.
Küfür etme. Oğlum bak kanka.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı.
Kanka.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Yapma bak.